Bu asrın, bu devrin, bu çağın, bu zamanın, yeryüzünün, dünyanın, kıtaların, coğrafyaların, bölgelerin, beldelerin, ülkelerin problemleri iktisadi, yani ekonomik değil, itikadidir. İtikada dayalıdır. Evvela rızık konusunu anlamak, kavramak, kabul etmek lazım. Yeryüzünden ölüp giden, geçip giden mahlukatın hemen tamamı yine İslam itikadına, tevhid itikadına göre yeryüzündeki bütün canlı mahlukat vallahi rızkını tüketmeden ölmez. Rızkını bitirmeden, ikmal etmeden, tüketmeden yeryüzünde ölüm tahakkuk etmez. Allah'ın Resulü şöyle buyuruyor, Sahih-i Buhari'de çok ciddi kaynaklı bir hadis ile haberi alıyoruz. Buyurmuş ki, İnne ruhal kudüs nefese fi ru'i len temute nefsün hatta testekmile rizgahu. Aman ya Rabbi. Cebrail aleyhisselam, bir diğer adı da Ruhul Kudüs, temiz ruh demek, emin bir ruh. Cebrail aleyhisselam geldi, benim kalbime üfledi, nefese fi ruhi, kalbime üfledi. Kalbime ilka etti, söyledi, üfledi ki, len temute nefsün, hiçbir canlı ölmeyecektir. Hatta testekmile rizgahu, Allah'ın tayin, takdir ve taksim ettiği rızkını ikmal etmeden, rızkını tüketmeden hiçbir canlı ölmeyecektir. Demek ki hayatımız garantidir. Allah rızkımızı yaratmasaydı vallahi bizi yaratmayacaktı. Allah rızkımız tükenmeseydi bizi dünyadan ahirete çekmeyecekti. Bakın temel itikadımız böyle, tevhid itikadımız böyle. Onun için ne yaparsanız yapın, ne kadar acele ederseniz edin, ne kadar çalışırsanız çalışın, ne kadar stok ederseniz edin, ne kadar erzak depolarsanız depolayın, Allah'ın takdir ettiğinden fazla yiyemezsiniz, az yiyemezsiniz. Amenna ve saddakna. Ne güzel iman.